Evet, bugünkü konumuz savunma. Savunmayı nasıl vermemiz gerekiyor? Arkadaşlar, eğer bir olay hakkında işveren size bir tutanak tutmuşsa öncelik olarak olayın içeriğini, olayın neden meydana geldiğini, bunları iyi bir analiz yapmamız gerekiyor. Örnek diyeyim, size dediler ki görev yerinizi terk ettiniz diye size bir tutanak tutuldu. Eğer böyle bir olay yoksa hem burada şunu yazmanız gerekiyor. Böyle bir olay yoktur. İddialarınızı kabul etmiyorum. Soyut bir ibarelerle bana baskı mahiyetine tutanak tutmaklısınız demeniz gerekiyor. Ayrıca buna ilişkin varsa delillerinizi ekiyle beraber tarafımıza tebliğ yapması halinde yeniden savunma vereceğim diye beyan yazmanız gerekiyor. Bir diğer örnek ise sizin işte görev yerinize gitmediğinize dair diyorsa da görev yerinize gitmediğine dair ilişkin ben hayır işte şu şu mazeretler vardı, ben size bunu talep ettim gidemediniz deyip sizin bunu söylemeniz gerekiyor. Keza aynı şekilde yatıyor dediğiniz zamansa eğer görev yerinde siz yatmamışsanız, böyle bir tutanak tutuyorsanız o zaman ben görev yerinde yatmadım, böyle bir olay yoktur. Sizin burada amacınız beni tazminatsız işten çıkartmak için böyle bir yönteme gitmektesiniz. Bir diğer konuysa sürekli işe geç geliyorsanız, eğer gerçek anlamda siz bunu alışkanlık haline getirmemişseniz o zaman hayır efendim ben sürekli geç gelmiyorum, örnek diyeyim yolda kaza vardı veyahut da işte çeşitli olaylar vardı, bu yüzden araç geç geldi demeniz gerekiyor. Bir diğer savunma tipi ise örnek diyeyim siz bugün sürekli aynı yere nöbet yerine yazıyorsunuz. Arkadaşlarınızı farklı bir yere yazıyorlar. Her gün sizi örnek diyeyim, her gün sizi otoparka yazıyorlar. Siz buraya gitmezsiniz. Savunma tutanak tutup da savunma istedikleri zamansa o zaman dersiniz ki burada bana kişisel davranıyorsunuz, ayrımcılık yapıyorsunuz burada, kişiye göre davranıyorsunuz. Burada beni sürekli buraya göndermektesiniz deyip ancak eğer diğer arkadaşlar gibi bana eşit davranmanız halinde ben nöbet yerime gitmekte hazırım veyahut da ben gidebilirim deyip savunma vermeniz gerekiyor. Bir diğer konuysa eğer iş yerinde bir kavga sataşma varsa da hayır böyle bir kavga sataşma yoktur. Arkadaşımla sözlü bir konuşma geçmiştir. Bu konuşmayı yanlış yorumlamaktasınız. Bir diğer savunma tipi ise görev yerinizi terk etmeyin diyerseniz de yine görev yerinizi arkadaşlar mutlak surette terk etmeyin. Eğer tek kişiyseniz ben tek kişiyim, görev yerimi bir şüpheli şahıs gitti veya ben tuvalete gitmek zorundayım. Bu ihtiyaçlarımızı siz karşılamıyorsunuz veyahut da benim burada tuvaletim yoktur gibi sizin bir savunma vermeniz gerekiyor. Savunmalarda eğer size kişisel olarak davranıyorsa, Bireysel olarak da siz bunun mücadelesini veriyorsanız o zaman mutlaka şunu söyleyin. Ardı ardına bana tutanak tutmaktasınız. Bu tutanakların amacı beni baskı altına almak, beni işten çıkartmak için bir zemin hazırlamaktasınız. Beni kötü göstermek için, kötü bir personel izlenimi yaratmanız için de sürekli bana tutanak tutuyor demeniz lazım. Yine bir tutanakta tekrar bir örnek söylüyorum. Örnek diyeyim, yine size sürekli tutanak tutuyorsa iş yerinde adam kayırma vardır, ayrımcılık vardır. Belli bir grup böyle çalışıyor, ben böyle çalışıyorum. Örnek diyeyim, A vardiyasındaki böyle, B vardiyasındaki böyle çalışmaktadır. Bana farklı stil yapmaktasınız. Buradaki amacınız bana baskı yapmaktasınız. Yine baskıyla beraber amacınız eziyet amaçlı bana iş yaptırıyorsunuz. Çalışma hürriyetimi ihlal etmektesiniz deyip bu şekilde savunma vermeniz gerekiyor. Çoğu savunmalarda arkadaşlar şunu yazıyor. Ben bir daha böyle bir olay yapmayacağım, tekrar yapmayacağım, size özür diliyorum, gereğini yapması talep ediyorum. O zaman işveren diyor ki kapı orada. Dolayısıyla bu tür çocuksuz da savunmaları değil, böyle daha hukuksal bazındaki savunmaları vermeniz sizin için daha yararlı olur. Unutmayın ki arkadaşlar, mahkemeler işçi savunmalarını çok büyük bir şekilde önemsiyor. Bu savunmada bir kelime bile sizi kurtarabilir, bir kelime bile sizi kurtarmayabilir. Örneğin bilmeden yaptım dediğiniz an bitti. Veya ben bunu yaptım bir daha tekrarlamayacağım demeniz halinde ise yine siz bu sefer suçlamayı kabul etmiş oluyorsunuz. Yani doğrudan olmasa dolaylı yoldan, tehlikeli yolda bunları suçlamaları kabul etmiş olursunuz. Şimdi siz suçlamaları kabul ettiğiniz zaman artık kimse yapacağı bir şey yok. Artık sizler haksız, işveren haklı duruma düşüyor. Örnek diyeyim, yine bir iş yerinde siz iş yerinde çalışıyorsanız, iş yeriniz iş sağlığı güvenlik koşulu yerinde değilse siz burada işe çıkmayın. Çıkmadığınız zaman da işveren size tutanak tuttuğu zaman da yine şunu söyleyin. Mabularımız veya da görevlerimiz çok pis, ışığı yok veyahut da elektriği yok, elektrikler, kablolar yerdedir gibi mazeretlerinizi mutlak surette ama yazın. Mazeretlerinizi yazarken arkadaşlar her zaman iş yerindeki yaşadığın haksızlıkları yazın. Biz bunların yapın, bunları şöyle yapın, biz de dedik siz bunu yapmıyorsunuz demeniz gerekiyor.
Unutmayın ki bir diğer en büyük husussa, örnek diyeyim, iş yerinde sizin bir eylem yaptınız, bir kavgaya karıştınız. Bu kavgada da siz ilk önce vurdunuz. Burada aslında tavsiye ettiğimiz konu şu: derhal sizin tek taraflı iş sözleşmeni feshetmeniz gerekiyor. Çünkü kavga ilk önce vuran her zaman tazminatsız iş atılır. Yine iş yerinde küfürlü konuşmak, sürekli işe geç kalmak, görev yerinde yatmak gibi bunlar da işçinin için son derece sıkıntılı bir durumlardır. Bu hususta sizlerin de büyük önem arz eden konulardan bir tanesi de bunları yapmamanız gerekiyor. Yani İş Kanunu 25. maddesi iyi okumanız gerekiyor. İş Kanunu 25. maddesi işçi işveren için düzenlenmiş bir işten çıkartma yöntemidir. İş Kanunu 24. maddesi de işçinin işten çıkartmak için düzenlenmiş bir kanun maddesidir. Dolayısıyla taraflar olarak bu konuda mutlak suretle sizlerin bu hususlarını iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Savunma konusunda sürekli arkadaşlar bize bu sorunlar geliyor. Son bir savunma örneği daha ben size söyleyeyim. Örneğin iş yerinde kişisel olarak size yoğun bir baskı vardır. Tutanak tutmuş ama aslı astarı olmayan olaylar var. Tutanaklar size tebliğ ettiği zaman hemen savunmanız için 2 gün 3 gün süre sonra ben savunma vereceğim diye kağıdınızı alın. Eğer işveren derse ki hayır şimdi savunma vermek zorundasın, anında verirsin dediği zaman o zaman savunmaya şu şerhi düşün. Bana savunma için yeteri kadar süre vermediğiniz için ben savunma veremiyorum. Yeterli kadar savunma verdiğim takdirde savunma vereceğim. Unutmayın, anında verdiğiniz tüm savunmalar sağlıklı savunmalar değildir. Genel anlamda savunmalarınızı eğer kişisel varsa da deminki saydığım bazı konularla birlikte şöyle bir toparlarsak: 1. Sizin sürekli olarak bana tutanak tutmanızın aslındaki nedeni beni işten çıkartmak için bir zemin hazırlamaktasınız. Yani bana sürekli tutanak tutup kötü personel izlenimi yaratıp ardından beni kötü bir insan olarak işten çıkartmaya yönelik bir eylemdir. Bu doğru bir anlayış değildir. Olaylarla hiçbir alakamın olmadığını veya da olayların böyle değildir. Sizler olayları farklı ve çarpıtmaktasınız. Olay ben şöyle olmadı böyle oldu deyip veya da bu olayların böyle olmadığını sizler çarpıttığınız için bu konuya, diğer konuya girmeyeceğim ben.
Eğer siz beni işten çıkacaksanız bu tür iş ahlakına etik olmayan davranışları lütfen yapmayalım. Gerçek anlamda olayları yazıp bize getirin. Bize savunmamızı verip bu şekilde olmanızı talebimdir diyebilirsiniz. Yine savunmada eğer ki hakkında bazı iddialar varsa da bununla şöyle bir demeniz gerekiyor. Hakkındaki iddialarla ilgili delilleri tarafıma sunmamıştır. Bu delilleri tarafıma sunduğum zaman sonra savunma vereceğim gibi savunma vermeniz gerekiyor. Ama genel bazında şablonunuz şu: ben böyle bir olay yapmadım. İddialarınızı kabul etmiyorum. Böyle bir olay yoktur. Sizler olayları çarpıtarak amacınız beni işten çıkartmaya bir eyleme gitmektesiniz deyip kısa özet kesip atın. Veyahut da siz bana ben burada yoğun bir baskı uğramaktasınız, bana kişisel davranıyorsunuz, eziyet amaçlı bana iş yaptırmaktasınız, tamam mı? Bana ayrımcılığa maruz kalmaktayım. Bununla beraber çalışma hürriyetimi ihlal etmektesiniz. Borçlar Kanunu gereğince sizin işçinin kişisel kişiliğini korumanız yönünde yasal bir hüküm olmasına rağmen tam aksine bizi tazminatsız işten çıkartma yöntemi etmektesiniz. Bu eylemlerinizden bir önce vazgeçmenizi, iş ahlakına uymanızı, çalışma huzurunun barışının bozulmamasını davet ediyorum deyip savunmalarınızı çeşitli yollara vermeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar savunma yazdığınız zaman ama mutlaka işverenin açıklarını yazın. Şöyle yazmayın, Mehmet geldi bana vurdu, ben ona vurdum, böyle değil. Yani Mehmet arkadaşımız Mehmet hızla gelerek bana saldırdı. Ben de saldırıyı makul bir şekilde bertaraf etmek için arkadaşı iteledim. Olayı hemen üstlerime bildirdim. Ayrıca tutanak, herkes birbirine tutanak tutabilir. Tutanağın önemli değil, önemli olan tutanağın içeriğidir. Tutanak içeriğinin çok çok önemli olduğunu hepinizin bilmenizi isteriz. Tutanak içerisinin eğer ki iddiaları neyse ona göre savunma verin, onun dışına çıkmayın. İnşallah arkadaşlar verdiğimiz bilgiler faydalıdır, olur. Tüm arkadaşlarımıza tekrar söylüyorum, mutlak suretle suçlamaları kabul etmiyorum. Böyle bir olay yoktur gibi ibareleri kullanın. Ama dikkat edin, işverenin dediği şekilde savunma verirseniz kapı önünde kendi görürsünüz, mahkeme önünde de haksız duruma düşersiniz. Bunun da size söylememize yarar var. Buna ilişkin özel güvenlik hakları internet sayfanızı takip ederek veyahut da özel güvenlik Instagram, Twitter, Facebook hesaplarında da burada sürekli paylaşım yapmaktayız. İsmi Abdurrahman Konyar, sosyal medya hesaplarında da yine bizi takip ederek de güncel bilgilerini alabilirsiniz.